Sevgili ceviz severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yaklaşık on bir yaşında bir cevizin aşısını göstereceğim. Bu ceviz iki bin dokuz yılında dikildi. Meyvesini çok sevmedik. Bu yüzden Chandler olarak türünü değiştirmek istiyoruz. Yaklaşık bir ay önce cevizi kestim ben. Bugün de kuruyan yüzeyini tekrar motorla kesip şimdi motorun kestiği yerleri şöyle hafifçe alıyorum kabuğunu. Kabuğunu alırken dikkat edin. Parmaklarınızı kesebilirsiniz. Önce iş güvenliği. Bıçağınız keskin olursa daha güzel işçilik çıkarırsınız. Benim bıçak çok keskin değil ama gene de işimi görüyor. Bugün on Nisan iki bin yirmi bir. Muğla'dayız akşam üzeri. Güneş batmak üzere. Birkaç gündür oldukça soğuk havalar vardı. Bugün nispeten hava ısındı. Ben bu cevize altı tane kalem aşısı koymayı düşünüyorum. Kalemleri hazırladım. Biraz sonra göstereceğim sizlere arkadaşlar. Tabi böyle beğenmediğiniz ceviz çeşitleri olursa onları sökmek yerine aşılayıp daha güzel çeşitler elde edebilirsiniz. Biliyorsunuz Anadolu ceviz çeşidi açısından zengin bir yer. Ege bölgemizde de hatırı sayılır miktarda ceviz bahçeleri tesis edildi. Ülkemiz artık cevize doyacak diye düşünüyoruz. Şubat ayında şu gördüğünüz kalemleri buzdolabının sebzelik bölümüne koydum. Güzelce sardım nemli bez ile. Daha sonra poşetle nemini kaybetmemesi için muhafaza ettim. Bugün çıkardım. Gözler sanki yeni koparılmış gibi. Ben bu gözlerin birisiyle başlamak istiyorum.
Gözleri gördüğünüz gibi kalemleri doksan derecelik bir açıyla testereyle kestim. Daha sonra yan bir şekilde orta pamuksu yüzey bulacak şekilde yonttum ve bu şekilde ağaca oturttuğunuzda doksan derece tam oturacak ve aşının tutma ihtimali artacak. Ben ilk aşıyı burada göstermek istiyorum. Aşıyı şöyle ölçerseniz daha iyi bir işçilik olur. Bu arada az önce elimi kestim. Siz kesmeyin aman. Evet, yerini belirledim. Şimdi yatağını açmaya çalışacağım. Cevizin kabuğu oldukça kalın. Çünkü on on bir yaşında bir ceviz. Ve oldukça iyi bir şekilde gelişti. Dere kenarında. Bilmiyorum, su sesini duyabiliyor musunuz? Aynı zamanda kurbağa sesleri de gelmeye başladı. Maalesef bıçak işimi görmüyor. Evet, şimdi kabukla gövdeyi ayırmaya çalışıyorum. Evet, ağaca su yürüdüğü için zaten kolay bir şekilde ayrılması gerekiyor. Bakın, kabuk hemen gövdeden ayrıldı. Bunu güzel bir şekilde ayırmaya çalışalım. Yine ölçtüm kalemi bu kabuğun altına düzgün bir şekilde yerleştireceğim. Kabuğun yonttuğunuz yönünün tersinde de şöyle hafif kabuğu alırsanız inceden kaynama daha rahat olacaktır. Şimdi kalemi koyuyorum. Alanı zaten ölçerek yaptım. Bakın oturdu. Çekicimi alacağım. Yeni aldım bu arada. Sırf aşı için. Oturana kadar yukarıdan yavaşça vuruyoruz. Zedelememeye çalışıyoruz. Evet, oturduğunda zaten evet, görüldüğü üzere bakın bu şekilde kalemimiz oturdu yerine. Ben buna çivi çakacağım. İnce cam çivileri işimizi görecek.
Çok kalın çivi aşı kaleminizin çatlamasına neden olacaktır. Bu da tutma ihtimalini düşürebilir arkadaşlar. Kalemin oturduğundan emin olduktan sonra çivimi alıp çakacağım. Daha iyi kaynama sağlasın diye. Bakın bu şekilde ilk kalemi koyduk. Sırayla kalan beş kalemi de kabuğun düzgün olduğu yerlere yerleştirmeye çalışacağım. Yamuk yerlerde çok güzel oturmayacaktır. Daha sonra bunları saracağız. Sardıktan sonra da aşı işlemini bitireceğiz. Evet, değerli aşı severler, ikinci kalemin yatağını da açtım. Bunu da çakacağım şimdi. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Yatağını açtıktan sonra gayet rahat bir şekilde yatağına giriyor. Aslında bu kadar kalem aşısı koymaya da gerek yok ama biz yine de çokça aşı koyuyoruz. Yine bunu da çiviyle çakacağım. Evet, bunu da çaktım. Evet, kıymetli ceviz severler, gördüğünüz gibi altı tane kalemi uygun yerlere yerleştirdik. Şimdi buna çamur koyan, toprak koyan var üstüne ama ben aşı macunuyla kapatacağım. Şu an elimde hazırda aşı macunum var. Nem kaybetmemesi açısından çok önemli bu. Çünkü havalar giderek ısınacak. Havalar ısınacağı için aşı kalemlerimiz nem kaybedecektir. Kaynama başlayana kadar. Bu açıdan önlemimizi alalım. Biliyorsunuz bir ceviz zor yetişiyor. Ben şu yüzeyi de aşı macunuyla kapatacağım. Ondan sonra poşet geçirip toprak koyacağım. Toprakla dolduracağım. Tabi alan biraz geniş. Macunlaması zaman alacak. Evet, bir hışırtı duydum.
Gördüğünüz gibi aşı macunu güzel bir şekilde uygulanıyor. Yıllardır kullanırım ben bunu. Zeytin budamada da kalın dalları kestiğimde yaraları kapatmak açısından iyi oluyor. Sürekli yumuşak kalıyor, sertleşmiyor. Bazı macunlar çok sertleşiyor. Uygulamak istediğiniz zaman bayağı eziyet çekiyorsunuz. Ama bunda öyle bir sorun yaşamadım ben. Tabii aşı yaparken aslında kullanacağımız malzeme çok önemli. Hem kaliteli olması hem de hijyen kuralları çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Aynen tereyağı gibi. Hani kırmızı olmasa tereyağı olduğunu zannedeceğiz. Bu arada kameraman arkadaşım da meslektaşım. Ben Türkçe öğretmeniyim. Arkadaşım sosyal bilimler öğretmeni. Aynı okulda çalışıyoruz. Böyle boş zamanlarımızda tarımsal faaliyetlerle uğraşıyoruz. Bir de çevremizdeki insanlara tarımı sevdirmeye çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki bir ülkenin geleceği tarıma bağlı. Bu salgın döneminde de bunu gördük. Gıdaya sahip olan ülkeler her zaman daha avantajlı hale geldi. Biz de ülkemizde her çeşit üretimi yapmak istiyoruz. Öğretmen olmamız bizim üretim yapmamızı engellemesin. Topluma ön ayak olmamız lazım. Az kaldı. Bakın. Son derece rahat bir şekilde uygulanıyor. Hiç bir zorlama yaşanmıyor, yaşamıyoruz. Burada önemli olan bütün yüzeye macunu uygulamak. Macun ağacı hastalıklardan koruyacak. Buradan böceklerin, bakterilerin girişini engelleyecek. Bu şekilde kendi yarasını daha çabuk kapatacak. Biz buna yardımcı oluyoruz. Tıpkı bir insanın hasta olduğunda ilaç kullanması ya da iyi beslenmesi.
Tamam. Aşıların arkadaşlar hava almaması için ben koli bandıyla sarıyorum. Değişik malzemelerle sarılabilir. Tabii koli bandı hemen kopuverdi. Bu da hava girişini engellememiz gerekiyor. Bu çok önemli aşılar için. Bakın görüyorsunuz. Bu tümsek yerleri iyice bantla sararak hava akışını engellememiz lazım. Bu şekilde aşımızın tutma ihtimali daha da yükselecek. Ağaç biraz kalın olduğu için kalın ağaçlarda tabi bu işlem biraz zor oluyor. İnce ağaçlarda daha kolay oluyor. Bir kere sardık yeterli diye düşünmeyin. Olabildiğince bant sararsanız ya da naylon sararsanız buraya hava girişini engellemiş olursunuz. Bu sayede aşınız havayla temas etmeden tutma ihtimali daha da artacaktır. Evet değerli arkadaşlar, son olarak aşı kalemlerimiz nemini kaybetmesin diye sarıyoruz. Bir naylonla sarabilirsiniz. Tabi havalar sıcak olduğu için artık üstünü kapatmaya gerek yok. Ve bundan sonra da şu şekilde milli bir yumuşak toprakla gözlere zarar vermeden içini dolduracağız. Boşluk bırakmamaya gayret edin. Hocam çekecek şimdi, bakın. Güzelce dolduruyoruz. Bu arada toprağın tavuğu da çok güzel.
Bu toprak yağmur yağsa dahi sertleşmiyor. Sertleşmediği için aşı gözlerimiz patlayınca bunun içinde nemini kaybetmeden rahat bir şekilde yukarı çıkacaktır. Zaten o zaman aşınızın tuttuğunu anlayacaksınız. Evet, bakın bu şekilde doldurmuş bulundum. altı tane aşı gözümüz hemen hemen gömülecek şekle geldi. Boylarından dolayı kimisi gömüldü, kimisinin uçları dışarıda kaldı. Çok önemli değil bu. Evet, bakın bu şekilde aşımızı tamamladık. Son bir işimiz kaldı. O da eğer yağmur yağarsa suyun tahliye olması açısından şöyle birkaç tane delik açıyoruz. Su birikmemesi açısından arkadaşlar. Eğer su birikirse orada çamurlaşacaktır, sertleşecektir, küf oluşacaktır. Evet. Bu şekilde aşımızı bitirdik. Bunun bir ay içerisinde eğer tutup da patlarsa biz onun görüntülerini de sizinle paylaşacağız. Ve bu şekilde yaptığımız işin ne kadar verimli olduğunu hep beraber göreceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.